Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çikolatalı iki renkli vişneli baton kek yaptım. O kadar güzel oldu ki bence mutlaka deneyin. Vişne sevmiyorsanız vişne koymadan da yapabilirsiniz. Ya da vişne yerine farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Tarifimize geçmeden önce destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. 2,5 su bardağı kadar un, 3 tane yumurta, 1 kase kadar çekirdekleri çıkartılmış vişne, yarım çay bardağı süt, 2 tatlı kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 80 gram sütlü çikolata, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı toz şeker. Öncelikle 2 yemek kaşığı yumuşamış tereyağı ve 1 su bardağı şekeri mikserle 2-3 dakika çırpalım. Sonrasında yumurtaları teker teker ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Sonrasında üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay bardağı süt ekleyip çırpmaya devam edelim. Çırpmaya devam ederken üzerine 2,5 su bardağı kadar unun yarısını ekleyelim. Üzerine 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve kalan unu da ilave edip çırpmaya devam edelim. Çırpma işlemi bittikten sonra kek hamurunu ikiye ayıralım. Kek hamurunun yarısına 2 tatlı kaşığı kakaoyu biraz sütle açıp ekleyip karıştıralım. Baton kalıbı katı yağ ile yağlayalım. Videodaki gibi kek harcından sırayla koyup düzleştirelim. Aralarına vişneleri koyup önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında pişirelim. Benim kekim 45 dakikada pişti. Bu süre fırından fırına değişebilir. Bu nedenle kürdanla kontrol etmenizi tavsiye ederim. Fırından çıkan kekin ilk sıcaklığı gittikten sonra kalıptan çıkartalım. Üzerine 80 gram sütlü çikolatayı benmari usulü eritip üzerine dökelim. Ben üzerine son dokunuşu Hindistan ceviziyle yaptım. Dilerseniz siz Antep fıstığı, ceviz vesaire kullanabilirsiniz. Ve dışı çikolatalı iki renkli vişneli baton kekimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.